Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere ilkbahar aylarında taban örtüsüyle üretim yapmış olduğumuz fide alandaki taban örtülerini toplayacağız. Biliyorsunuz ki bizler taban örtüsünü bu yıl özellikle hem yabancı ot kontrolüne hem de kuraklık stresine karşı bitkilerimize kullanmıştık. Bu yıl taban örtüsünü kışın nasıl muhafaza edebilirsiniz ve taban örtüsünü nasıl toplamanız gerektiğini anlatacağım. Aynı zamanda fide üretim alanınızda sonbaharda nasıl bir işlem yapmanız gerektiğini, hayvan gübresiyle nasıl bir işlem yapmanız gerektiğini sizlere anlatacağım. Ee, bunları sizlere anlatmadan önce değerli arkadaşlarımız sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz alan taban örtüsüyle üretim yapmış olduğumuz alan. Taban örtüsüyle üretim yaptığımız alanlarda bakın görmüş olduğunuz üzere bu bölgelerde örneğin taban örtüsünün gelmiş olduğu alanlar ve bu bölgelerde yabancı ot yok. Örneğin şu bölgede taban örtüsü yok. Taban örtüsünün olmadığı alanlarda yabancı otun nasıl fazla olduğunu görüyorsunuz değerli dostlar. Taban örtüsü hem toprağımızı yabancı otlardan koruyor hem toprağımızın kuraklık stresine karşı kendini koruyor. Bu da fidelerimizin daha iyi gelişmesini ve daha iyi verim vermesini sağlıyor. Peki bizler taban örtüsünü nasıl topladık? Bakın şu an görmüş olduğunuz yerdeki fide parçacıkları, bunlar biber, şu ileridekiler patlıcan. İlk başta bunları kökten çıkardık değerli dostlar. Ben e, taban örtüsünü topladıktan sonra video çekmek aklıma geldi aslında. Onun için e, size sırasıyla detaylı bir şekilde anlatacağım bu konuyu. İlk başta fidelerimizi kökten çıkardık ve fideleri kökten çıkardıktan sonra taban örtüsünün bakın şu fide delikleri tam boşaldıktan sonra e, taban örtümüzü bir baştan giderek hepsini yavaş yavaş kaldırdık ve taban örtümüzdeki toprakları temizledik. Ee, taban örtüsündeki toprakları temizledikten sonra arkadaşlar yapmanız gereken bir temel bilgi daha var. Bu taban örtüsünü mümkün olduğunca arkadaşlar yıkama imkanınız varsa lütfen yıkayınız. Ee, eğer yıkama imkanınız da yoksa bu taban örtüsünü örneğin bir sert fırçayla bu yüzeyindeki bütün e, bu şekildeki toprak parçacıklarını temizleyip e, taban örtüsünü kuru bir şekilde katlayıp evinizde, deponuzda bir yerde muhafaza ediniz ve ilkbahar aylarında tekrardan fide üreteceğiniz zaman aynı şekilde bizim yaptığımız gibi kullanmaya başlayabilirsiniz. Peki bizler şimdi bu üretim alanında neler yapacağız? Arkadaşlar bu üretim alanında ilk başta bizler fide, yani biz salma sulamayla suladığımız için e, fidelerin dahi su alması için her örneğin bir bölgede şurada domates varsa, diyelim ki şurada biber varsa ikisinin suyunun ayrı ayrı gidebilmesi için şu ortalarda tümsek dediğimiz şeyleri yapıyoruz. Böyle yüksek oluyor biraz. Bakın şu an görmüş olduğunuz yabancı otlar da o tümseklerden çıkan yabancı otlar.
Bu tümseklerin hepsini düzelteceğiz ve düzelttikten sonra buraya iyi bir hayvan gübresi serpeceğiz. Yanmış, fermente olmuş hayvan gübresiyle toprağı iyice e, kapatacağız ve ilkbahar aylarına kadar bu fermente olmuş hayvan gübresi toprak üzerinde kalacak ve bu bölgede yağan yağmur, kar sularıyla iyice toprağa karışacak, toprağın organik madde miktarını arttıracaktır. Bu da toprağımızın daha iyi verimli hale gelebilmesini sağlayacak. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bu bölgede taban örtüsü kullanılmadı. Burası boş bir alandı. Burada fide de üretilmedi. Sadece burada yabancı ot çıktı. Ve bu yabancı otları da biçip hayvanlarımıza verdik. Bakın, taban örtüsünün kullanılmadığı alan ile taban örtüsünün kullanılmış olduğu alan arasındaki farkı görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Bunlar da bizim bahçemize yetiştirmiş olduğumuz sakız kabaklarının sonra yani bunlar tüketemedik ve böyle kaldı. İyice irileşti, tohuma gitti. Ee, ve şöyle bir şey de yapacağız arkadaşlar. Örneğin bu bölgede bu yıl domates ürettiysek bir sonraki yıl burada domates değil de fasulye üreteceğiz. Hani onun için taban örtüsünü e, her yıl farklı farklı alanlarda kullanmış olacağız. Ve ilkbahar aylarında tekrar ne yapacağız? Bu toprağa çapa yaptıktan sonra tekrardan e, ince bir hayvan gübresi toprak üzerine serpip öyle fide, fidelerimizi toprakla buluşturacağız. Bahçemizde yapabileceğimiz son işlemler bunlar değerli arkadaşlar. Sizler de bahçenizdeki taban örtüsünü bu şekilde işlemler yaparak kullanabilirsiniz. Taban örtüsünün faydaları bunlardır. Çünkü hem toprağın çatlamasını önleyecek, hem topraktaki yabancı ot kontrolünü önleyecek ee, ve bitkilerinizin daha iyi gelişmesini, daha iyi verimli hale gelebilmesini sağlayacak sizler için. Bizler de bunun için taban örtüsü kullanıyoruz ve taban örtüsünü sonbaharda topladığımız için sizlere bu konuyu da anlatmak istedim değerli dostlar. Ee, taban örtüsü hakkında sormak istediğiniz bir soru varsa video altına yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuza görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.